Yağışın miktarından bahsetti ama onu size sormaya çalıştığımızda bu hiçbir şey anlatmaz aslında dediniz. Hava onu da yapar, bunu da yapar demiştiniz.
Tabii yani bu hava böyle bir şeydir tabii. Bu bazen böyle bir araya geliyor ekstrem şartlar, görülmemiş yağışlar neden olabiliyor. Zaten ona göre bizim planlamamız lazım altyapıyı, işte şehirleri, köprüleri, yolları, mazgalları. Yani tabii ki bu işte talihsizlik, yani böyle bir anda böyle bir yağışın bir araya gelmesi bu tür problemlere neden oluyor. Mesela aynı yağış daha uzun süre yağsa veya başka bir yere yağsa belki de sel olmayabiliyor burada. Ya da mesela kaç gün önceden yağmur yağdığı için toprakta suya doymuş durumda. Yani bunlar hepsi üst üste geldiği zaman bunlar ortaya çıkıyor. Yani bu belli olan şeyler değil. İşte gördüğünüz gibi mesela bu suların, mesela işte yolların mesela neye yolu gelmiş olmasını aramak lazım bunu gidip anlamak gerekiyor. Yani bu menfezde yeterli kalmadı mı yoksa tıkandılar mı bunların? Bunlara bakmak lazım. Tabii toprak örtüsünde büyük bir tahribat var bazı yerlerde. Ağaçların, bitkilerin yok edilmesi suyun çok daha hızlı akmasına neden oluyor. Bir de beton yüzeyler suyun daha hızlı akmasına neden oluyor. Belki de eskiden aynı yağış daha yavaş akışa geçebiliyordu. Şimdi daha da hızlı akışa geçiyor. Belki yüzey örtüsünde değişiklikleri var. Bütün bunlar hepsi bir araya geldiği zaman ortaya bunlar çıkabiliyor ekstrem şartlarda. Yoksa her yağışta her şey olan şeyler değil bunlar. Ama bu aylar Eylül-Ekim ayları, Kasım'a kadar gök gürültülü sağanak yağışların olduğu aylardır Türkiye'de. Bir de Mart-Nisan aylarında. Bu aylarda böyle bir bakarsınız yolun karşısına yağmıyordur. Sadece buraya olduğunuz yere yağıyordur. Yani böyle yağış lokaldir, evet, mevzidir ama şiddetlidir.
Mevzi.
Zaten sağanak yağışlar şiddetli, hızlı yağar. Bunlar problem tabii oluşturuyor. İşte bu araçların, insanların asla suya girmemesi gerekiyor araçlarla, sel suyuna. Yani bunu öğretmek gerekiyor. Amerika'da en çok ölenler araçla suya girenlerde oluşuyor. Bizdekinden farklı olarak. Bir de insanlarımız asla sel sularına yürüyerek girmemesi lazım. Dün orada yol vardı, bugün olmayabilir. Bir de sel suları çok pis sulardır. İçinde kanalizasyon karışmıştır. Her türlü kimyasal pislik vardır. O yüzden sel sularından yürümemek, dokunmamak gerekir. Sel sularında bulunan şeylerin yenmemesi. Sel suyuna tabii çok büyük kirlilik bu.
Enfeksiyona da yol açabilir yani.
Evlerde şimdi sel sulara kaplanan evlerin mutlaka yani çamaşır suyuyla özellikle yıkanması, ellerinizin eve bütün malzemeleri ve elektrik aletlerin kurumadan ve kontrol etmeden kullanılmaması gerekiyor. Yani selden sonra da bu sel basmış olan evler, binalarda küf ve mantar olacağı için astım gibi solunum hastalıklarında da büyük artışlar yaşanıyor. O yüzden bu sel yataklarının belirlenmesi, burada tehlikede olan binaların belirlenip onların zamanla ortadan kaldırılması gerekiyor ki bir daha bu tür problemlerle karşılaşmayalım. Çünkü kurtarmayla mümkün değil.
Katrina Tayfunu kasırgasından sonra da selin şöyle bir dokunup geçtiği bütün evler neredeyse yıkıldı ya da kalanlar da dezenfekte edilmişti, öyle değil mi söylediğiniz gibi?
Mümkün değil, evet. Yani sel suları çok pis sulardır. Bunların temizlenmesi çok zordur. Mümkün değildir çoğu zaman. O yüzden sel sularına kapkaçak yıkamak asla yapılmaması gereken bir şey. Sel sularına değen her şeyi kullanmak zorundaysa insanlar dezenfekte etmesi gerekiyor. Ve o alt bodrum katlarda, giriş katlarda da buna yönelik Önlem alınması lazım.
Peki boğazına kadar bu suya batanlar var. O noktada mahsur kalıp canını kurtarmak için boğazına kadar, hatta bata çıka o sudan kurtulmaya çalışanlar var. Bu kişilerin ne yapması gerekiyor?
Şimdi ilk bulunduğu zaman, sel geleceği zaman sel tehlikesine en yüksek yere kaçmak gerekiyor ve orada kalmak gerekiyor. Yani oradan sonra sel suyundan geçeyim, şuraya gideyim diye uğraşmamak lazım. Yardımı o kaçtığınız, ilk kaçtığınız yüksek yerde mümkünse orada beklemek lazım. Çünkü sel suları insanları taşıyabilir, araçları, bütün her şeyi.
Yani bu insanların, şimdi görüntüdeki insanların örneğin hastaneye mi başvurması gerekiyor buradan çıktıktan sonra hemen?
Bunlar tabii ki o kadar hemen bir enfeksiyon kapacaklar diye bir şey yok ama mutlaka dezenfekte olmaları gerekiyor. Yani doğru bir temizlik. Mesela ama bunların bir yerden bir yere gitmeleri, yüzmeleri, böyle bir kahramanlıklara hiç gerek yok. Yani bunlar belki ilk anda da burada yakalamamıştır sele bence hiçbir şekilde. Ama tabii erozyon da aynı zamanda erozyon var.
Toprak da kaybediyoruz değil mi? Bu şiddette bir akıntıyla birlikte.
Zaten suyu görüyorsunuz çamur şeklinde akıyor.
Evet.
Yani bu da büyük problem.
Bu da denize gidiyor neticede.
O yüzden kuru dereleri geri vermemiz gerekiyor doğaya. Kuru dereleri kapatıp üstünü yol yapmamak lazım. Zaten yasak bunlar. Derelerin üzerine küçük büzlerle, borularla dereleri küçük boruya sokmamamız çalışmamız lazım.
Yasak ama efendim gözümüzün içine baka baka bunlar yapıldı ve yapılmakta. Üstelik yani o dere yatağının üstüne yapılan yollar da büyük törenlerle, nümayişle açılmakta ayrıca. Yetkililer gelip kurdeleler kesmekte ve bu yollar bu şekilde hizmete girmekte.
İşte halk da bunu istememesi lazım yerel yönetimlerden. Halk da kendini koruması lazım. Yani dere yatağında ev yapmak, tatil tesisi, turistik şeyler, yazlıklar falan istememesi gerekiyor. Dere yatağında ev yapıp bunu belediyeye vesaire baskı yapmaması lazım. Halk bir kere önce kendi güvenliğini kendisi ele alması lazım. Şimdi ben yerel yönetici olsam mesela bu bölgelerde, Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde, Karadeniz'de Kızılay'la temasa geçer. Kızılay'la güvenli yaşamı öğreniyorum diye bir kitabı var. Bu kitapta ilkokul 4 sınıf seviyesinde yazılmış. Bu kitabı okulda açılmadan okullara dağıtır. Çocuklara sel öncesi, anı sonrası, yıldırımı, heyelanı, depremi öğretmeye çalışır. Yoksa bu çağrıların karşılığı yok yani. Millet vatandaşı tedbirli olsun denildi bir şey, bir eğitim de yok. Yani böyle bir eğitim kampanyası, şimdi insanlar bilmediği zaman sel tehlikesini, ne yapacağını bilmediği gibi bir de bu bölgelerde gidip rahatça yerleşebiliyor. Bir de yerleşimlerde ruhsat verilirken neresi sel yatağı, neresi değil bilinmesi lazım. Bugün Karadeniz'de, Rize'de çok yerde derelerin tapusu var vatandaşta. Evet. Yani tapuyu da vatandaşa veriliyor. Hatta derelerin yönü değiştirilmiş ev yapmak için.
Valla bu durumda belki de vatandaşta olması yetkililerde olmasından daha sağlam görünüyor.